Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Bayağı uzun bir süre oldu arkadaşlar video çekmeyeli. Herhalde bir iki aya yakın olmuştur tahmini. Vallahi arkadaşlar hiç müsait olamıyorum. Malum çocuk, iş güç derken anca yani kendimizi şey yaptık. Toplayabildik, öyle söyleyeyim. Şöyle Batuhan kardeşimizden gelen dişimiz var. Kuyrukları arkadaşlar ur çıkmıştı kuyruk kısmında. Oraya bir ur kalemi sürdük. Kendisinin kuyrukları döküldü zaten, malum ur kalemi orayı kurutuyor biliyorsunuz. Uru kuruttuğu için. Şu an kuyrukları yok. Nasipse güzel kuyrukları yere bir gelsin, düzelsin. Şu tüyleri zaten, şu kafada biraz tüyler var zaten. Geldikten sonra tekrardan eşe atılacak. Şöyle kendimize ayırdığımız Texas kızımız ilk tüyüne girdi kafadan. Şöyle bir tosunumuz da burada. Bir tane de güzel kızımız daha burada. O da ilk tüyüne girdi. Şöyle mor bir dişimiz var. O verilecek arkadaşlar, isteyen olursa ulaşabilir. Onu göndereceğim. Şurada bir tane yeşil kızımız var. O da ilk tüyüne girdi. Onu da göndereceğim. Yukarıda gri bir dişimiz var. Görüyorsunuz gri dişimizin yanında, büyük dişinin yanında. O dişimizi de göndereceğim arkadaşlar. İsteyen varsa ulaşabilir. O da dişi. Üç dişi böyle var. Şöyle güzel bir oluşumuz var. Bebiş daha yeni eve düştü. Şöyle bunu da göndereceğim. İsteyen varsa ulaşabilir buna da. Şöyle güzel bir erkek. Şöyle kendisini de göstereyim. Şöyle güzel bir erkeğimiz de burada var. Bunu da göndereceğim isteyen olursa. Zaten yerimizi bir mama yapmıştım kuşları. Şimdi rahatsız etmeyeyim. Şu mamaları yesinler. Canavarlar. Sonra cuma takımlarımıza gelelim. Bakıcı takımımız zaten arkadaşlar şu an yumurtladı. Bunun altına gene kuş kaydıracağım. Şu an yumurtalarını biraz daha fazlalaştırsın. Onu bekliyorum. Yumurtasını şöyle Bismillah diyelim. İlk yuvalayı açalım. İkilemiş zaten. Bir dörtlesin yumurta kaydıracağım bunun altına. Bunun altına yumurta kaydırdım. Şu an altında yumurta var. Bunun altına da kaydırdım. Burada da var. Bu takımımızı isteyen arkadaşlar olursa gönderebilirim. Bu paşalarda daha yeni genç kuşlar. Ahmet Gündeş bilezikli bu dişi. Bu erkek zaten dişi yuvada yum-, bu yumurtlayacak. Şöyle dişimiz yumurtladım bilmiyorum. Bakayım şöyle bir. Yok, daha yumurtlamamış. Ama eli kulağında arkadaşlar. Bu da yumurtlayacak. Şöyle göstereyim. İsteyen varsa bu kuşu gönderebilirim. Dişi zaten göz çatalı falan kırmış. Zaten çiftleşirken videolarda falan var. İsteyen varsa atabilirim de. Bu paşayı o şekilde göndereceğiz. Burada bakıcı bir takımımız daha var. Altına yumurta kaydırdık. Şurada bir kızımız var. Bu kızımızı da isteyen olursa göndeririz. Oradaki erkek sarı yüzün kardeşi bu arkadaşlar. Bayağı bir tosuncuk bir şey olacak. Zaten kendisinden belli ediyor. Şöyle göstereyim kendisini. Gel bakayım kız buraya. Gel bakayım zilli. Şöyle göstereyim kendisini. İsteyen olursa gönder. Daha yeme düşmedi. Bakıcıların altında zaten. Bakıcıya baktırdığım için. Sonracımıza şöyle bir takımımız var. Bu takımımızı da göndereceğiz. Bu dişi de yumurtlayacak. Görüyorsunuz, anlatmama gerek bile yok. Dişi yuvadan kalkmıyor zaten. Oğluşumuz da burada. Güzel bir tosunumuz da burada var. İsteyen olursa bunu da göndereceğim.
Sonracımızda burada Baybars Reis var. Malum biliyorsunuz Baybars öldüğü için oğlu yerine geçti. Tosuncuğum var. Bunun yumurtalar arkadaşlar çıkmadı. altıda altı dolusu vardı. Masile ve Şevki yumurtası çıkmadı. İki tanesi var. Bozulmuş yani yumurtalar. İki tane var. İki tanesini kaydırdım. Geri kalan yumurtalar çıkmadı. Bakalım inşallah iki yumurta da çıkar. Başka kuşun altında da göstereceğim şimdi. Şöyle bir takımımız var. Bu Napolyon'un kızı arkadaşlar, gri olan. Bunda şu an yumurtaları var. Bakalım yumurtayı dörtlesin. Allah nasip ederse bunları da kaydıracağım. Kaydırıp sonra bir kere daha yumurtlatacağım. Bu tosuncuğumuz dişisi yumurtladı. İsteyen varsa bu takımı da göndereceğim. Bakıcının altına kaydırdım. Yumurtalarını kaydıracağım. Kaydırdım diyorum. Kaydıracağım. Nasipse bunu da gönderebilirim. Şöyle dişiyi görün zaten, yumurtalar da burada. Görüyorsunuz, tosunum da burada. Benim paşam. Şöyle gayet güzel bir tosuncuğum. Sonra bu takımımızı da göndereceğim arkadaşlar. Bu da şu an yavruya bakıyor. Yavru bakması bitsin. Bunu da göndereceğim. Şöyle bir tane de yavru var, görüyorsunuz zaten. Anlatmama gerek bile yok. Şöyle bir tane de burada bebişimiz var. Kızımız da burada. Bebişimiz de burada. Şöyle bebişimiz var. İsteyen varsa dediğim gibi bu takımı da göndereceğim. Bakalım. Sonracıma. Burada bir takımımız var. Yumurtladı, yumurtaları kaydırdım bakıcının altına. Vay. Tane kaçtı. Az uzağa gidemez. Onu hemen yakalarım ben şimdi. Yumurta var mı? Daha yok. Bunları arkadaşlar dediğim gibi şey yapıyorum. Kaydırdım. Şimdi bir daha yumurtlattırıp kendine baktıracağım. Malum kuşlar arkadaşlar baksınlar. Biraz daha şey yapalım. Danayı da yakaladık. İsteyen varsa bu danaları da gönderebilirim. Geç bakayım oğlum. Yürü. Dediğim gibi yumurtayı kaydırdım demiştim ya Baybars'ın oğlu. Bunların altına kaydırdım. Şimdi bunların altında yumurta arkadaşlar. Nasipse benim tosuncuğum Miçel'in yavrusu bu. Teksas taşıyıcıdır. Altında bebişler var. Yuvanın içinde yatıyor. Şöyle bir rahatsız edeyim ama normalde göstermem biliyorsunuz. Öyle nazar değiyor genelde. Göstermiyorum. Ama lakin şöyle bir göstereyim. Bebişleri. Bir maşallah lütfen eksik etmeyin. Oğluşlarımız, yavrularımız. Bir şöyle tosuncukları göstereyim. Yerine koyalım, anne beslesin. Malum bu dişi de arkadaşlar zaten gelecek. Baybars'ın annesi bu. Oğuz kardeşimize gidecek. Sonracıma burada bir danamız var. Gürsan Aslan bilezikli güzel bir oğluşumuz var. Bakalım bununla da bu yumurtlayıyorlar, çiftleşip duruyorlar. İnşallah dişi yumurtlatacak. Zaten çok üst düzey bir erkek. Anlatmama bile gerek yok. Görüyorsunuz kalite ortada. Bakıcılarımın altında yumurta kaydırdım. Bunların yumurtasını buraya kaydırdım. Şu an altlarında yumurta var.
Bu oğlumuşumuz ilk defa yumurtayı doldurdu. Hadi bu seferlik göstereyim. Uzun bir ara oldu. Normalde bu oğluşumuzun beş aydır kıçını bekliyorum, affedersiniz ama. beş aydır kıçını bekliyorum. Hop, beşinciyi de atmış benim güzel kızım. İki dolusu var. Rahatsız etmek istemiyorum fazla. Dişi zaten Vedat Mut bilezikli. Bilenler bilir. Anlatmama gerek yok. Oğluşumuz da zaten Sefa Erdoğan bilezikli. Yani vasıf kalite ortada, muazzam bir erkek. Sonracığıma buradaki hain arkadaş, namı değer arkadaşlar Jilet Reis'in oğlu. Görüyorsunuz. Bu bebişimizde yumurtaları var. Şimdi kaldırayım dişiyi de. Dişi de Sami kardeşimizden geldi. Şöyle yumurtaları da dolu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu da koyalım yerine şöyle. Bakalım inşallah güzel yavrular buradan bekliyorum açıkçası. Güzel bir çalışma oldu benim için de. Ağzında da bayağı tüy gelmiş. O tüyü oradan alır zaten o. Benim bir şey yapmama gerek yok. Sonracığıma burada bir danalar var. Bunlar ilk yumurtalarını yaptılar arkadaşlar. Yumurtalar boş çıktı. Bakalım inşallah bu sefer bu arkadaş bunu doldurtturacak yani. Acemiliğine veriyorum ama bir daha olursa bunu bitireceğim yani. Benim psikolojimi bozuyor arkadaşlar ya. Şuraya bakın. Dana bu sefer bunun yumurtalarını doldurtturuyorsun. Bu da Zafer abimizden bize hediye gelen erkek arkadaşlar. Yanındaki dişi de Batuhan Bozlu, Bozlu kardeşimizin dişisi. Yurt dışı bilezikli. Bakalım ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. Sonracığıma Sefa Erdoğan bilezikli bir tane daha ya. Burada tosunumuz var. Vasıf ortada, kalite ortada. Anlatmam hiç gerek yok. Bu, bu arkadaş da şimdi dişiyi yumurtlattırdı. Buna da Volkan abi var. Ee, Volkan abiye gönderdiğimiz şöyle bir tak dişi vardı. Yumurtladı şu an. Dişi de şöyle benim kendi dişim arkadaşlar. Volkan abi de kuş artık yumurta felci mi geçirdi ne geçirdi, tünekte duramıyordu. Volkan abi de biliyor. Şimdi Allah'a şükür hiçbir sıkıntısı yok. Benim kendi yavrum zaten kendisi. Bomba gibi güzellik. Sonra cuma. Burada da güzel bir takım var. Şöyle oğlumuz Napolyon zaten bilenler bilir. Bertan abiden gelme. Çok güzel bir kuş, bayağıdır bende. Hakkını da veriyor. Texas taşıyıcı. Alttan kol Texas gelir. Muazzam bir erkek. Kendisini de vallahi bayağı seviyorum yani. Çık kız buradan. Mehmet Halıcı abimizden gelen şöyle güzel bir spangılımız var. Tosun gibi zaten kafa tüyünü patlatmış hep görüyorsunuz. Hep kan içinde kalmış. Sonra Sezar vardı arkadaşlar. Bilenler bilir Sezar. Namı değer Sezar. Onu Gürsel Aslan bilezikli bir dişiyle eşledik. Kendi yavrumdur Sezar. Bilenler bilir zaten beni. Sezar'ı da tanıyan çok kişi vardır. Bayağı güzel bir kuştu Sezar. Öldü maalesef. Sezar'ı kaybettik arkadaşlar.
Öyle söyleyeyim. Daha dişi yumurtlamadı ama kıçı mıçı indirmiş yani yere. Eli kulağında diyeyim size. İnşallah bu da yumurtlayacak. Arkadaşlar lütfen bir maşallahı eksik etmeyin. Yani nazar değiyor biliyorsunuz. Bir maşallah eksik etmeyin, bana başka bir şey istemiyorum. <laughs> Kafi yani. Görüyorsunuz ortam böyle. Takılıyoruz burada Allah'ın izniyle. Dediğim gibi bayağı uzun süre oldu. Kusura bakmayın yani. İşlerin yoğunluğu, çocuk falan derken bayağı uğraşıyordum. Allah'ın izniyle bundan sonra her hafta bir video gelecek. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.